SOLIDWORKS iki bin on beş versiyonu ile beraber düzlem komutlarına bir yenisi eklendi. Bunun için hemen şöyle parçamı uygun bir görünüşe getirdikten sonra referans geometrisi düzlemler bölümüne girdim ve uygun tanımlanacak bir nokta atadım. Görüldüğü gibi burada ilk referans penceresine baktığımda ekrana paralel bir düzlem oluştur seçeneği iki bin on beş ile beraber eklenen seçeneğimiz. Artık buradaki ekrandaki görünüşümüze göre düzlem atama işlemi gerçekleştirebiliyorum. Artı olarak ters çevirme öteleme işlemi de yapıp burada düzlemin ters yönde olarak atanmasını da sağlayabiliyorum. Ve bir diğer gelen özelliğimiz düzlemi güncelleştir özelliği. Bunu hemen uygulamalı olarak anlatacak olursam, atadığım düzleme göre parçada kesme işlemi gerçekleştirdim. Ve bu şekilde bir kesit görünüşünü aldım. Unsur ağacımda düzlemim en alt bölüm, bölümde bulunmakta. Parçamı farklı bir pozisyondaki görselini aldım. Düzlemi güncelleme işlemi yapıp düzlemi güncelleştir seçeneğini seçtiğimizde artık buradaki atadığımız pozisyona göre görüldüğü gibi düzlemimiz tanımlanmış oluyor. Ve bu şekilde artık ekrana ait bir düzlem atama işlemi de gerçekleştirebiliyoruz.